Yerli milletten para kazanan ve büyüyen ama projeleri yerli ve milli olmayan bir marketin önündeyiz. Bunlar bir proje içerisindeler. Bir çaba içerisindeler. Zehir var ama zehiri pamuk şekerin içinde sunuyorlar. Direkt zehiri gösteremedikleri için. Bunu güzel gösterecekler. Yani çalacaklar, kılıfını hazırlamışlar ve bize öyle sunuyorlar. Hiçbir zehri bize zehir olarak sunmazlar. Mutlaka güzel bir kılıf içerisinde ya da pamuk şeker içerisinde sunarlar. Dolayısıyla biz bu kılıfı görenlerden, o etrafındaki pamuk şekerin içerisinde zehir olanları fark edenlerdeniz. Ve bu milletin kendisine bu zehri yedirilmemesi noktasında, yememesi noktasında bir çaba içerisindeyiz. Şimdi bu market ne yapacakmış? sekiz Temmuz'da pilot bölge olarak seçtikleri marketlerinde nakit alışverişi bitirecekmiş. Ve bunu güya hijyen adı altında yapacaklarmış. İnanırsanız güzel bir kılıf. Bu projenin yerli ve milli olmadığını söylemeye gerek yok. Zaten yıllardır küresel güçler nakitsiz bir toplum peşindeler. Hani cinsiyetsiz toplum peşindeler ya, aynı zamanda cinsiyetsiz ve nakitsiz olup çok mutlu olacakmışız. İşte nakitsiz proje de onların ama sanki bunlarınmış gibi. Bunlar sahiplenmişler ve millete bir dayatma içerisindeler. Banka kartı ya da kredi kartıyla alışveriş yapılacak. Şimdi olayın bir küresel boyutu var. Bir de ekonomik boyutu var. Bir alışverişe kart girdiği zaman bir maliyet artışı söz konusu. Maliyet artar. Yani zaten ekonomik sıkıntı çeken bir milletiz ve alışverişlerimizde kredi kartıyla, banka kartıyla zorlaması olduğunda maliyetin artacağı bir sistemi bize dayatıyorlar. Niye? Bu ülkede Türk lirası niye geçmiyor? Niye kabul etmiyorsunuz? Burası neresi? Kimin ülkesi burası ya? Türk lirası nasıl kabul etmezsiniz siz? Hangi cesaretle? Küreselcilerden mi güç alıyorsunuz? Onlar arkanızda diye güvenmeyin. Öyle bir şımarıklığa girmeyin sakın. Burası bu milletin memleketi ise eğer biz buna müsaade etmeyiz. Buradan file marketin önünden, öncelikle file markete, arkasından da kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla cihetinden küreselcilerin yaptıkları bu projelere, hedeflerine şirinlik adına, yaranmak adına koşturanlara bir uyarımızdır. Bunu aklınızdan geçirmeyin, teşebbüs etmeyin. Kursağınızda kalır. Biz bu amacın hijyen olmadığını çok iyi biliyoruz. Bunun arkası da var. Önce nakitsizlik, arkasından kontrol edilebilir bir toplum. Daha rahat kontrol edecekleri, aşama aşama gidecekleri bu planlarınızı biliyoruz.
Ciğerinizi biliyoruz sizin. Neler yapacağınızı, nelere düşündüğünüzü biliyoruz ve buna asla müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkede bir kanun var. Bir tüketici kanunu var. altı bin beş yüz iki sayılı yasa. Bu yasa asla satıştan kaçınmamayı söylüyor. Yani ben gittiğimde bu markete bana param var diye, kredi kartım yok diye satıştan kaçınamaz. Her kaçındığı işlem için iki bin iki yüz liradan aşağı olmamak üzere, bakın iki bin iki yüz liradan aşağı olmamak üzere ki yüzde onuna kadar çıkıyor bu malın değerinin bütün vergileri bindirilmiş haliyle, her bir işlem başına bu ceza uygulanır ve millet bunun farkında. Eğer böyle bir şey teşebbüs ederseniz biz o kanuni haklarla size bunu vazgeçirtiriz. Ama biz istiyoruz ki bu ülkenin kanunları acıkınca yenen helvadan putlar olmasın artık. Yeter, bir kanun varsa uygulansın ve bunu hiçbir şirketten ari yapamayız. Her şirket buna uymak zorunda. Bu ülkenin kanununa uyacaksınız. Bu anlamda uyarımı yeniliyorum ve milletin o kanuni haklarını bilerek bu dayatmaya ve arkasından gelecek diğer dayatmalara karşı uyanık olmasını istirham ediyorum.